Kış lastiklerini muhakkak takıyoruz, yola gidiyoruz ama yollarda şöyle bir olay var. Sevgili izleyenlerimiz de bilir. Buzlanma olayı, gizli buzlanma olayı. Lastik alırken mesela bu buzlanma olaylarında normal yaz 4 mevsim lastiği gibi kış lastiğine mesela ben buzlanma var ya, kış lastiği taktım arabamla istediğim gibi giderim. Gidebilir miyiz, gidemez miyiz?
Gidemez.
Gidemem.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ha.
Dikkat etmek zorunda.
Yani belli bir kilometrenin üstüne çıkmayacağız.
Evet.
60, 70, 80 kilometrede şimdiki yeni nesil araçları fren sistemi ABS denen sistemler, EBD'si var, SRS'i var vesaire.
Evet. Kendisini ayarlıyor.
Yolda kaymaz.
Kaymaz.
Yoldan yol dışına çıkmaz.
Ama şunu anlıyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, kesinlikle ben arabama kış lastiği taktım. Çok güveniyorum. Ustamız diyor ki kesinlikle yine surat yapmayacak.
150'de giderim yok.
Yaz lastiği neyse kış lastiği de buzun üzerinde fark etmez diyor.
Evet.
Peki saygıdeğer ustam, kış lastiği tamam anladık. Buz üzerinde ne fayda eder? Zincir takılır mı buzda mesela? Karda takıldığı gibi.
Buzda zincir takılmaz.
Karda takılır mı?
Bu kış lastiği 20 santimden sonra kış lastiği işlev görmez.
Nasıl 20 santim?
20 santim kar yağdı.
Evet, 20 santim kar işe yaramaz.
20, hani hep derler ya kar lastiği, kar lastiği. İşte kar lastiğinin ömrü 20 santim kara kadar.
Yani şunu 20 santim üstü kar lastiği de aracınızda kış lastiği de olsa görev görmediğini. Peki ustam ne yapmamız gerekiyor?
20 santimden sonra şu duvarda asılı duran zincire müracaat edeceğiz.
Evet.